Teknolojiizle'den merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Soundpeats'in Air 4 Lite Bluetooth kulaklıkla ilgili deneyimlerimden bahsedeceğim. Müzik deneyimi, telefon görüşmesi deneyimi, genel tasarımla ilgili bilgiler vereceğim. Hadi hemen başlayalım. Hemen kutumuzu inceleyelim arkadaşlar. Kutumuz piyano bilek bir yapıya sahip. Plastik piyano bilek bir yapıya sahip arkadaşlar. Çizilmelere karşı pek dirençli olduğunu zannetmiyorum. Parmak izi bırakıyor ama tasarımı çok güzel duruyor. Şöyle şurada bir butonumuz bulunuyor arkadaşlar. Butona bastığımızda şöyle bildirim ledini görebilirsiniz. Burada tip C şarj girişi bulunuyor arkadaşlar. Arka tarafına geldiğimizde Soundpeats ismi yazıyor gördüğünüz gibi. Bunun dışında arkadaşlar keşke şuraya bir S logosu bıraksaydılar. Kutu çok daha şık durur diye düşünüyorum. Hemen kulaklıklarımızı çıkaralım arkadaşlar. Şu şekilde kulaklıklarımızı yakından göstereyim size. Şöyle. Şurada dokunmatik alanımız bulunuyor arkadaşlar. S logosunun olduğu yerde. Basit dokunuşlarla çok iyi bir deneyim sunuyor size arkadaşlar. Şurada mikrofonumuz bulunuyor. Mikrofonumuz bulunuyor arkadaşlar. Burada da mikrofonumuz var. Bunun dışında arkadaşlar TWS kulaklık yapısı bulunuyor arkadaşlar. Kauçuk değil. Özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar çift cihaz desteği sunuyor. Hi-Res ses sertifikası bulunuyor arkadaşlar. 13 mm'lik sürücüler. IPX4 TR ve yağmura karşı dayanıklılık sunuyor arkadaşlar. Game mode var. Oyun modu bulunuyor arkadaşlar. 6 adet mikrofon AI destekli gürültü engelleyebiliyor arkadaşlar. Bluetooth versiyonu 5.3 arkadaşlar. Ses kodeklerine gelecek olursak AAC, LDAC ve SBC ses kodeği desteği bulunuyor. Kutunun bataryası 330 mAh arkadaşlar. Kulaklıklar ise arkadaşlar 35 mAh. Kullanım süresi kulaklıklar 6 saat, kutu ise 26 saat bir deneyim sunuyor. Müzik deneyimine gelecek olursak arkadaşlar tizler yüksek, baslar orta seviyeler, midler de orta seviyede diyebilirim. Yani dış ortamda bile hani ciddi anlamda yüksek ses seviyesi sunabiliyor size. Sadece basların biraz daha basık olduğunu söyleyebilirim. Ama diğer pahalı ürünlere göre fiyatı göz önünde aldığımızda arkadaşlar bunları düşünmüyorsunuz. Yeterli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Telefon görüşmesine gelecek olursak arkadaşlar birçok görüşmede karşı tarafta gayet net ve berrak bir ses geldiğini söylediler. Bu konuda güzel bir telefon deneyimi size sunuyor arkadaşlar. Hemen bir ses testiyle deneyimlerimizi sürdürelim arkadaşlar.
Bu ses kaydını SoundPEAts Air 4 Lite ile alıyorsunuz. Bu ses kaydını SoundPEAts Air 4 Lite ile kalabalık ortam, yapay ses ile alıyorsunuz.
SoundPEAts uygulamasına gelecek olursak arkadaşlar Android ve iOS destekli. Hemen telefonumuzu ve kulaklıklarımızı açalım. Şöyle kulaklıklarımızı çıkaralım arkadaşlar. Telefonumuzu da şöyle Bluetooth'umuzu açalım arkadaşlar ve arama yapalım.
Evet, Soundpeats Air 4 Lite. Hemen tıklayalım. Eşleştirmemizi yapalım. Eşleştir diyelim. Evet, eşleştirmemiz sağlandı gördüğünüz gibi. Şöyle Soundpeats uygulamasını da Android veya iOS'tan indirelim. Uygulamaya izin ver diyelim. Yeni bir kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapalım arkadaşlar. Yoksa yeni bir kullanıcı adı üretelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bataryalar şu an %100 gözüküyor ve hemen tanıyor. Bağlantı yaptığımızda ayarlarına girdiğimizde işte arkadaşlar ses kontrol yapabiliyoruz. Adaptif Echo'yu kullanabiliyoruz arkadaşlar. Adaptif Echo ile ayarlama yaptığımızda arkadaşlar daha iyi bir deneyim sunuyor size. Bunun dışında game modu açıp kapatabiliyoruz. Kulaklık üzerindeki tuşları açıp kapama yapabiliyoruz arkadaşlar. Dual device diyor connection. İki cihaz bağlantısını da açıp kapatabiliyoruz bu şekilde. Echo deneyimini de bu şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Uygulama böyle. Kısıtlı bir kullanım var ama gayet yeterli bir olduğunu düşünüyorum.
Teknolojinizden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar Xiaomi Mi Box 4K S modelinin ikinci jenerasyonu, yani ikinci versiyon. Bir önceki versiyondan artıları, eksileri neler, bunlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hala bu cihaz alınır mı?
Sonuca gelecek olursak arkadaşlar, Soundpeats Air 4 Lite'ı tavsiye eder miyim? Gelişmiş özellikler, kaliteli ses deneyimi sunuyor. Performans odaklı kullanmak isteyenler için gayet ideal olduğunu söyleyebilirim. Bana göre tek eksiği arkadaşlar bu cihazın kulak içi algılama sensörü bulunmuyor. Bunun dışında müzik deneyimi olsun, ses deneyimi olsun, telefon görüşmesi olsun gayet güzel. Cihazı tavsiye ederim. Açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Satın almak isteyenler oradan satın alabilir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.